Çoluk çocuk, çok vahşi bir durum var. Çok acı bir durum var. Onunla ilgili bir kınama kararı gibi bir karar alalım istiyorum. Eğer siz uygun görürseniz bir metin okuyacağım. Ona göre de bir meclis olarak bir kınama kararı alalım istiyorum. Uygun mu arkadaşlar? Oy birliğiyle alalım onu. Evet. Meclisimiz, meclisimizin ortak kararı ile Kudüs'ü kan ve gözyaşına boğan terör devleti İsrail'i bir kez daha meclis olarak şiddetle kınıyoruz. Filistin'de Müslümanlara uygulandığı orantısız güç ve Gazze'de beş yüzden fazla kişinin çoluk çocuk hayatını kaybettiği hastane saldırısı nedeniyle İsrail binlerce çocuk, yaşlı, kadın, engelli, masum ve sivilleri öldürerek insanlık suçu işlemiştir. Hastanede yaşananlar ne gözlerimizin önünden, ne vicdanlarımızdan, ne de bu insanlık suçu tarihin sayfalarından silinmez. Çünkü bunun adı savaş değil, katliam ve soykırımdır. Ee, yine dünyanın gözü önünde milyonlarca masum ve sivil Filistinli, sivil Filistinliyi acımasızca hedef alan, onları en temel yaşam hakkı, su, gıda, sağlık ve elektrikten dahi mahrum bırakarak ölüm karanlığına mahkum eden İsrail ve bu katliama sessiz kalan ülkeleri şiddetle kınıyoruz. Gün Filistin halkının sesi, vicdanı olma zamanı. Filistin'de hayatı kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Meclis olarak bunu da e, biz bir kınama metni olarak e, duyurmak istiyoruz. Oy birliğiyle de bu kararı almış oluyoruz. E, ben teşekkür ediyorum tüm meclis üyelerimize bununla ilgili desteklerinden dolayı. Evet arkadaşlar.